Evet harika köpekler, bugün dev bir orduyla harika bir içerik yapacağız. Ben hemen Gale'ımı alayım. Zaten başta yazıyor saklambaç diyor ama 9 kişiyle. Kim ebe? Ben. Deştören ebe yazayım şuradan. Deştören ebe. Tekrar yazayım. Video dislike atmayı unutmayın. Tövbe tövbe ya. Elmas vampir ne yaptın? Tamam, hazırsanız şimdi başlıyoruz. Harika olacak. 9 kişiyle yayından topladım 9 kişi. Aslında 10'du da bir kişi kulübe gelemediği için atmak zorunda kaldım. Böyle büyük bir şey yapmak istedim. Bunu videodan değil, yayından aldım. Aslında videodan Spike almak istiyordum. Ama alamadım onu maalesef. Ben dondurayım. 200 yıl sonra falan gireceğiz zaten. 200 yıl sonra ben açarım. Evet, 255 yıl oldu. Tahminimden daha uzun sürdü. Kuralları anlatabilirim ama çok kişi de biliyordur. Yani normal saklambaç. Bunlar ebenin. Böyle çok alakasız karakter alanlar olmuş. Bir dakika, ben ultimi kasayım. Mami ne yapıyor abi? Elmas vampir ne yapıyor? Hayır, ne yapıyorsun? Elmas vampiri atıyoruz abi, yok böyle bir şey ya. Hayır yani bu şey değil. Şakası falan değil, ben videodayım. Ne yaptığımızı sanıyor anlamıyorum yani, attım. Hatta kulüpten de elmas vampir nerede? Yani böyle bir şey yok yani. Videoda olup da gelip şey yapamaz. Gelip de beni öldüremez. Ebe değil yani. Ebe olsa neyse diyeceğim. Uyarmıyorum bile. Ben kuralları zaten saydım o arada. Şimdi izleyeceğiz. Belki başka kurallara uymayan vardır. Ben bilmiyorum. Deşten Nita almış. Elmas vampir bak hala insanları öldürüyor ya. Yani şakası olacak bir şey değil. Ben videodayım yani şu an. Ve dislike atıyor aynen. Aa aynen, köpeği de öldür, köpeği de öldür yani. Yani zaten böyle bir insanın dislike kullanmama ihtimali yok. Yani dislike görmesem en azından. Aa, öldür elmas vampiri. Elmas vampirin ölümünü izleyeceğiz. Kudur. Böyle bir şey yaptım. Diğerlerinde ders olsun diye. Tamam. Bir daha deştiren eve. Deştiren eve. Bir daha deştiren eve. Hile vardı. Kaybettim dedi ama hile vardı. Ben çoğu kişinin sinirlenip oyundan çıkacağını düşünmüştüm ama öyle bir şey olmadı. Çok güzel. El alem videoda görünmek istiyor. Ne güzel. Tabii ben 225 yıla geliyorum. Kope ile Fisok da girse, aa girdiler. 100 yıl falan sürdü ya. Çok uzun olmadı bu sefer. Şimdi Gale birazcık troll karakteri de. Onları trollemek için aldım zaten. Gel hileci, ulti kasacağım. Ulti kasacağım. Lan oğlum ulti ulti. Ver bana şuradan ulti. Canın olsun. Vurdum. Tamam, ultim doldu. Hadi görüşürüz.
Ne yapıyor Mami abi? Mami ne yapıyor? Mami de mi kurallara uymayacak? Bir dakika Mami şöyle yokla. Lan herkes mi burada? Merhabalar. Herkes buradaymış abi. Evet, Deştiren bunları kırana kadar. Bekle dur. Deştiren'i trollemek. <laughs> O sesi niye çıkardım hiçbir fikrim yok. Al lan. <laughs> Dur. Al. <laughs> Eyvah iyi koydu, ben gidiyorum. Bu ne biçim emoji ya? Ben bunu niye takıyorum ki? Deştiren gelirse diye bu hazırda. Merhaba TR Mami. Ne güzel bak, kurallara uyunca çok eğlenceli ya bu. Ay bir dakika. <laughs> Deştiren ayıyı sanki şey diyormuş. Bu kötü bir şey. O zaman ben elimi ultide tutacağım. Yani Deştiren ayı zaten yapması gereken o. Yani kendi bulduğum taktiği unuttum ya. Yok böyle bir şey. O arkamdaki Deştiren değildir inşallah. Ya da Deştiren'in ayısı, fark etmez. Yok, Deştiren Fiyasko öldürdü. Ya Deştiren köpeği de öldürdü. Lan oğlum Mami takip etme. Lan Mami ifşalama. Tamam, alkış sana al. İfşaladın yerimizi. Ne oluyor lan orada? Ultiler falan nasıldı ama bilmiyorum. <laughs> Hayır, çok az kaldı lütfen. Alkış bana, alkış. Bana gelmek alkışlar. Lan oğlum. Ödüm koptu ya. Hayır. Hayır. Çok korkuyorum şu anda. Geldi. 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 Kazandım. Oh. O geldi sayılıyor bu arada. Geldi. Wow, kazandım. Wow. Kazandım. Kazandım. Gaz geldi. Tamam, şimdi ebe benim. Ebe benim. Şimdi ebe olarak tabii ki de Nita kullanacağım. Ama ben Jelayıcık Nita'yı kullansam mı yok ya. Yani Şivante'yi de almak isterdim de Jelayıcık Nita'yı kullanacağım. Beşlerin aynı olmayalım şimdi. Artık gelsin ha. 800 sağlık daha iyi bence. Şunları alalım. Yok. Ebeyi öldürmek var mı? Hayır. Sadece vurmak var. Vad yazdım yanlışlıkla. Bir de dışarıdan birazcık ses gelecek. Şöyle tekrar ebe benim. Ebe benim. En son değil. En sona kalan değil. Gaz duvara gelirse, gaz duvara gelirse ebe kaybeder. Kıka değil ya, kaybeder. Tamam, ne güzel yazdım. Şimdi artık girebiliriz. Bir de ebe benim.
En son Dark kaldı. Falan filan. He, ebe için dedi galiba onu ya. Kazan için değil. Neyse ben 300 yıl falan bekleyeceğim büyük ihtimal çünkü tartışma çıktı. En sevmediğim şey yayın tartışması. İkinci şey video tartışması. Yayın tartışmasını daha çok sevmemenin sebebi özellikle moderatör savaşları. Rüzgar izliyorsa iyi biliyordur. Bir moderatörle kavga ettiği zaman illa ki sonu iki kişi tarafla birbirlerini banlayıp açıyor, banlayıp açıyor, yeter falan filan yazılıyor. Ama normal bir moderatörle birisi kavga ederse moderatör banlıyor, adam susmak zorunda. Başka hiçbir şey yapamaz. Bu arada Deşren sağ olsun giremiyoruz. Bak Deşren'e atacağım bak. Tam Deşren'e atayım mı yazıyordum ki bir anda hazır verdi yazmadan. Ne oldu, hissetti mi, kokusunu mu aldı bilmiyorum ama. Şş, gelin lan ulti kasacağım. Gelin. Ulti. Ulti ver. Ulti ver. Bana ulti ver. Ulti ver. Sağ ol TR Mami adamsın. Ya Deşren. Lan oğlum trollemeyin bunlar benim ya git. Hoş. Ya oğlum bak Deşren git. Aa, kutuları kırmadan öldüremiyorum da. Ya nasıl becerdiniz? <laughs> Tam kurallara uymadığı için öldürmüş olabilirler ama. Nasıl becerdiniz? Yanlışlıkla yaptıysanız onu çok merak ediyorum. Yani yanlışlıkla yaptıysanız onu merak ediyorum. Lan ben bunu da alayım da öyle atayım. Ayımı daha güçlü olsun. Yürü! Bu Nita taktiğini de ben iyi ki bulmuşum ya. Bu tarafa doğru gidiyormuş gibi. Şöyle yapalım da. Birazcık bu taraftan o tarafa doğru kaçmaya başlasınlar. Öl. Öl. Öl, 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 öl. Tamam oldu. Lan! He doğru ben dedim. Öldürmek yok ama vurmak var diye. Tamam ayım bu tarafa doğru gitmeye karar verdi. Ne oldu? Bir dakika dur ben bu tarafa doğru gidiyormuş gibi. Lan! Öl kopke. Benim tek istediğim şey öyle bir ateş etmekti. Ne oluyor oğlum? Bir dakika ben gene aşağı gidiyormuş gibi taktik yapacağım. Ama aslında bu taraftan doğru gidip ayımı takip edeceğim. Gelin lan, gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Aa! Aa! Kilitlendi, kilitlendi. Kilitlendi, kilitlendi. Nereye gittin? Ha ayım buldu. Sağ ol ayı. Yürü. <laughs> Ya gaz geliyor. Hayır bir dakika. Ben gazı unuttum. <laughs> Size acilen benim bulmam lazımmış. Ben unuttum. Merhaba. Merhaba kardeşim. Merhaba. Sen ölür müsün? Hayır ya. Tamam ben gidiyorum. Attım bunu da buraya. Kaybettim abi. Yapacak başka bir şeyim yoktu ya. Şunu da bas.
Yapacak bir şey yok, öldüm. Tamam, yapacak bir şey yok. Dark. Lan dislike basma. <laughs> Tamam, dislike bastı ama yapacak bir şey yok. Dark iyi oynuyor ha. Dark yendi gene. Tamam. O zaman Dark ebe. Ne güzel değil mi? Neyse ben 3 milyar katlı saat bekleyip geliyorum. Şimdi Bo birazcık etkisiz kalıyor. Çünkü başka birisi Bo aldığı zaman Bo'nun hiçbir işlevi kalmıyor. Bizimkiler bunu fark etmiş. Bu yüzden benim de düşündüğüm şey Old Dark. Bo alacağım. Başka kimse de Bo olmadığı için, özellikle ebenin Bo olacağını düşünmediğim için Bo'nun işe yarayacağını düşünüyorum. 5 tane şey düşünüyorum. At gitsin. Zaten son maç, atalım ne olacak? Aa, botu, hayır botu kapat. Tamam, artık girebiliriz. Sonuna girmeyi başarabildik. Hadi bakalım. İnşallah ebe Bo değildir. Bir dakika. Benden başka Bo var mı? Dark ne? Dark ne? Dark önemli şu an. Dark ne? Tamam, Dark Nita. Nita'nın ayısını da daha önceden görebileceğim. Bu arada ben şuraya şunu bir koyayım da. Şaşırtmacalı. Gelme lan. Hoş. Kutuları kırmadan bana saldıramıyor. Evet ama kutuları kırınca saldırabilir ki. Bir tane kutu kaldı. İyi günler dilerim. Çok da ultimi doldurmak istiyorum ya. Merhaba Dark. Ultimi dolduracağım. Ha, bu Dark değilmiş. Lan ne vuruyorsun? Deli midir nedir ya? Allah. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç lan. <laughs> Kaçmazsan öyle olur. Bütün dünyayı göremiyorsun oğlum. Şunu şuraya bıraksam. Yakalandı. Kim yakalandı abi? Ona Fisok mu yakalandı gerçekten? Al lan. Ben de Fisok'u dövüyorum arada. Dayak ye lan Fisok. Aa! <laughs> Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Gelme. Ne olur gelme. Bak bunu buraya bırakacağız, sonra buradan gideceğiz. Yapmasa mıydım ben öyle bir şey acaba? Yapmasa mıydım ben öyle bir şey acaba? Ben buradan gitmek istiyorum. Merhaba Kope. Merhaba. Ben ultimi kasabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Şöyle şunu da şuraya atacağım, ne olur ne olmaz. Çok korktum. Ay attı. Hayır. Ay olmaz. TR mamiler mamiler bilmem neler. <laughs> Tamam, Kope öldü. Kope öldü. Hayır. Bir dakika. Kope olmaz. Kope olmaz. Merhabalar. Merhabalar. Hayır ya. Neyse, videoyu bitirdim. Benim mayınıma takıldı ya. O sonra şey. Neyse, yapacak bir şey yok. Abi şarj bir, bay bay. Bay bay. Video bitti zaten.
Yazmış zaten onu değiştiren. Neyse, çok güzel bir videoydu bence. 9 kişiyle başladık, 7 kişiyle bitirdik. Tabi Deştören'i saymıyorum, onun şarjı bitti. Deştören'i de saymış oldum. 8 kişiyle bitirdik. Zaten bir de troll için girmiş aslında, yani 9 kişi sayılabilirdik. Neyse, video da bitti zaten. Şimdi yazdıkları şeyleri gösterebilirim aslında. Son bir maç daha falan. Tamam, neyse. Yetmez süre. O yüzden yeni köpek videosunda görüşürüz. Bay bay.